Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere weex borsasından nasıl para çekilir bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle en sağda altta bulunan Assets kısmına geliyoruz. Bu bizim cüzdan kısmımız. Burada sizde Overview seçeneği çıkabilir. Üçüncü seçenekte bulunan en üstteki Spot seçeneğine tıklıyoruz. Ve burada ortalarda bakın Deposit ve Withdraw seçenekleri yer alacaktır. Burada bu sefer çekim yapacağımız için Withdraw seçeneğine tıklıyoruz. Ve Withdraw yaparken burada ağ önemli dostlarım. Hangi ağ seçeceğiz? Şimdi buraya tıklayalım. Öncelikle hangi borsaya çekeceğimize bağlı. Şimdi Binance T R'ye çekip oradan U S D T'lerimizi satıp sonrasında banka hesabımıza Türk lirası olarak çekebiliriz. Buradan para çekmek için bizim T R kodu olan bir borsaya ihtiyacımız var. Bunlar nedir? Binance T R, O K X T R, Coin T R, Bybit T R, B T C Türk gibi gibi gidiyor. Şimdi burada B E P yirmi çoğu borsada var dostlarım. Fakat O K X T R'ye çekim yapacaksanız B E P yirmi yok. B S C adresi bulunmuyor U S D T'lerde. Onun yerine O K X T R'ye çekim yapıyorsanız kullanacağınız ağ ton ağı olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi biz ilk etapta Binance T R'ye çekim yapacağımız için burada B E P yirmi B S C ağını seçiyorum. Çünkü en çok kullanılan borsa Binance T R'dir. Şimdi dostlar biz ne yaptık? weex borsasında Assets kısmına geldik ve oradan Deposit seçeneği ve Withdraw seçeneğini seçtik. Neden Withdraw'ı seçtik? Çünkü çekim yapacağız weex borsasından ve B S C ağını seçmiş olduk. Geldik Binance T R'ye. Binance T R'de en altta cüzdan sekmesi bulunuyor. Cüzdan butonuna tıkladık ve ortada bir arama butonu var. Buraya U S D T yazdık dostlarım. U S D T'yi seçtik. En altta sağ, sarı bir şekilde yatırma butonu var. Buraya tıkladık. Burada B N B Smart Chain B E P yirmi ağını seçeceğiz. Bakın beşinci sırada B N B Smart Chain B E P yirmi yazıyor. Buraya tıkladık ve confirm deyip onayladık. Burada bizim yatırma adresimiz çıktı. Bu adresi kopyaladım ve tekrar weex borsasına geldim. Burada Withdraw adres kısmına gelip bunu yapıştırdım dostlarım. Ve bakın bu şekilde all hepsi diyorum yani. Submit tuşuna bastığımda benim telefon numarama, mailime altı haneli kodlar geldi. Bu kodları yazdım ve çekim işlemimi Binance T R'ye gerçekleştirmiş oldum. Binance T R'ye geldiğinde bir beyan girmeniz gerekiyor. Bir üç beş dakika sürüyor gelmesi. beş dakika sonra hesabınıza cüzdan kısmına gelip bakabilirsiniz. Kripto varlığınızı çekmek için diyor beyan girin diyor. Beyan giriyorsunuz. Kendi hesabınızdan gönderdiyseniz evet kendi hesabımdan gönderdim diyorsunuz. Ve işleminize devam ediyorsunuz. yirmi karakterlik bir açıklama yapmanızı istiyor. weex borsası hesabımdan kripto varlığımı çekiyorum yazabilirsiniz. Ya da ne yaptıysanız oraya açıklamanızı yazıyorsunuz. Onaylıyorsunuz dostlarım ve yaklaşık beş on dakika içerisinde en fazla Binance T R'de varlıklarınıza U S D T'leriniz yansımış oluyor. Sonra banka hesabımıza nasıl çekeceğiz? U S D T'lerimiz yansıdı. Al sat kısmına geliyoruz en sağda altta U S D T T R Y paritesinden sat kısmını seçip limiti değil de piyasayı ayarlayıp buradan tamamını seçip sat U S D T diyorsunuz. Cüzdan sekmesine tekrar geliyorsunuz. Ortada bulunan yatırma butonunun yanında çekme tuşuna basıyorsunuz. Türk lirasını seçip max deyip I B A N'ınızı, kendinize ait I B A N'ı yapıştırıp Türk liranızı çekiyorsunuz. weex borsasından bu şekilde para çekiliyor. Diğer borsalara U S D T çekecekseniz eğer O K X T R'ye çekecekseniz weex borsasında Ton ağını kullanmanız gerekiyor. Çünkü burada bu ağlar mevcut ve O K X T R'de B E P yirmi ağı yok dostlarım. Onun dışında Coin T R'dir, Bybit T R'dir, B T C Türk'tür. Bu tür borsalarda B E P yirmi ağı bulunuyor. B S C diye de geçiyor Binance Smart Chain, bilginiz olsun. Sadece O K X T R'ye çekim yaparsanız Ton ağını kullanıyorsunuz ve Ton ağını kullanırken adres tagı da isteyebiliyor. Cüzdan adresinizi buraya, adres tagını da buraya yazmanız lazım. Gidip de cüzdan adresini adres tag kısmına yapıştırıp çekim yapmayı denerseniz paranız boşa gider. Bunlara dikkat edin. Mümkünse zaten Binance T R'de hesabınız varsa, hiç bilmiyorsanız ilk etapta Binance T R'ye çekiminizi tamamlamış olun. Minimum Ton ağında on dolar çekebilirsiniz buradan. Aynı zamanda B S C ağında da minimum beş dolar çekebiliyorsunuz. Onun altındaki varlıklarınızı çekemezsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın.